Evet, bir kırk metre evimiz daha bitti böylece. bir artı bir çok güzel bir evimiz. Evimizin şöyle bir iki adet basamağı var. Şöyle oluklarımız Fırat'tan. Dış cephesi komple betopan. Korkulukları mevcut. Eve girdiğimizde bir tane veranda var. on metrekare bu veranda. on metrekare verandanın bir tane spot aydınlatması var. İki tane spot aydınlatması var. Bir tane çelik kapımız. Evet, buradan girdiğimiz Amerikan kapı, salona giriyoruz. Bu bir artı bir evimizin salonu. Bu çelik evdir. Prefabrikle karıştırılmaması gerekiyor. Prefabrikte şöyle duvarlarda her yüz yirmi santimde bir ek yer olur. Çelik evlerde o ek yeri olmaz. İçi taş yunus yalıtımı olur. Su tesisatı ve elektrik tesisatı gizli olur. O yüzden çelik evler çok çok daha üstün evlerdir prefabrik evlere göre. İşte burada T V prizimiz, aydınlatmamız, mutfak dolabımız, laminant parkelerimiz, sekiz milim Vario laminant parke, Amerikan kapı. İki adet camı var buranın. yüz yirmiye yüz yirmi iki tane camı var. İki tane spotu var. Laminant parkesi, Amerikan kapısı, mutfak dolabı olmak üzere salonumuz bu şekilde güzel, gayet rahat, ferah bir salon var bu evin. Buradan çıktığımızda ufak bir antresi var bu evin. Şöyle ufak bir antre. Antrenin karşısında bir yatak odamız mevcut. Yatak odamızın yine bir adet spotu var. altı watt değil, pardon dokuz watt bu spotlar. Gayet rahat aydınlatıyor. Yine zeminler laminant parke. Buranın camı çok daha büyük aslında. Burası yüz otuza yüz elli bir cam. Odanın, odanın tek camı olduğu için bu camı biraz büyük tuttuk. Yine Amerikan kapısı. Laminant parke. Ondan sonra burada bir tane banyomuz var. Banyomuzun aydınlatma camı. Karşılar siyah granit altmışa yüz yirmi. Yan duvarlar yine granit altmışa altmış. Bir adet ufak ayaklı lavabosu. Bir adet porselen rezerve klozet taşı. Ve şöyle aydınlatma şey duş musluğu, aydınlatma camı, aydınlatma spotu olmak üzere, çok da ufak olmamak üzere bir tane banyosu mevcut bu evin. Ve böylece bir kırk metre evimiz daha bitmiş oldu.